Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruh. Kâle Allahu Teala fi kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezî esrâ bi'abdihi leylen minel mescidil harâmi ilel mescidil aksa'llezî bâreknâ havlehu linuriyehu min âyâtina innehu huves semî'ul basîr. Sadakallahul azîm. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İ'tûhu fesallu fîhî fe illem te'tûhu ve tusallu fîhî feb'athû bizeytin yusracu fî kanâdîlih. Sadaka Resulullah. Muhterem kardeşlerim, muhterem Müslümanlar. Rahmet ve mağfiret, lütuf ve ihsan iklimi 3 aylardayız. Önümüzdeki çarşambayı perşembeye bağlayan gece inşallah Miraç gecesini inşallah idrak edeceğiz. Cenab-ı Hak bu gece vesilesiyle aziz milletimize, ümmeti Muhammed'e ve bütün insanlığa sağlık, huzur ve afiyet ihsan eylesin. Miraç gecemiz inşallah mübarek olsun. Aziz müminler, Yüce Rabbimiz İsra suresinin ilk ayetinde şöyle buyurur. Kendisine, yani Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ayetlerimizden bir kısmını göstermek için kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah'ın şanı yücedir. Hiç şüphesiz o hakkıyla işitendir, görendir. Bu sureye adını veren İsra nedir değerli kardeşlerim? Sevgili Peygamberimizin bir gece Mekke'deki Mescid-i Haram'dan Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya yolculuğudur. Mi'rac ise Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellemin Allah'ın azze ve celle kudret ve azametine şahit, rahmet, mağfiret ve müjdesine nail olduğu kutlu yükseliştir. İsra gece yolculuğu, Mi'rac ise yükseliş. Kıymetli Müslümanlar, Mirac'ın ilk durağı Mescid-i Aksa'dır. Peygamber Efendimiz bu mübarek mabetle ilgili şöyle buyurmuştur.
Gidin ve Mescid-i Aksa'da namaz kılın. Şayet gidemez ve orada namaz kılamazsanız oranın kandillerini aydınlatacak yah gönderin. Bu hadis-i şerif Mescid-i Aksa sevgisini gönüllere aşılamanın, kadim değerimize sahip çıkmanın, maddi ve manevi imarı için çalışmanın her müminin görevi olduğunu öğretmektedir. Mescid-i Aksa'nın bulunduğu mukaddes belde Kudüs bir İslam beldesidir. Darüsselam yani barış ve selamet yurdudur. Kudüs tarih boyunca Müslümanların himayesinde özgürlüğün, adaletin ve huzur içinde birlikte yaşamanın sembolü olmuştur. Değerli müminler, geliniz Rabbimizin İsra suresinde yer alan öğütlerinden bazılarına kulak verelim. Yalnızca Allah'a kulluk et. Anne babana iyi davran. Yaşlanıp sana muhtaç hale geldiklerinde onlara kol kanat ger, öf bile deme. Akrabaya, yoksula ve darda kalana yardım et. Cimrilikten ve israftan kaçın. Zinaya yaklaşma. Haksız yere cana kıyma. Asla kan davası gütme. Yetimin malına el uzatma. Ahde, sözüne vefa göster. Ölçü ve tartıda hile yapma. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin ardına, peşine düşme. Yeryüzünde kibirlenerek, böbürlenerek yürüme. Aziz Müslümanlar, hutbemi bitirirken dün değerli kardeşlerim Bingöl'den Bitlis Tatvan'a giden askeri helikopterimiz düştü. Şehitlerimiz var Türkiye'de. Rabbim şehitlerimize rahmet eylesin. Allah'tan rahmet, İnşallah acılı, kederli ailelerine de bizler buradan sabır ve başsağlığı diliyoruz. Yaralılarımıza da acil şifalar Rabbimden niyaz ediyoruz. Milletimizin inşallah başı sağ olsun.